Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim Esma var.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Ali?
SUPRUNKİ oynuyoruz.
Evet. Şimdi girelim siteye.
İlk siteye giriyoruz bu arada arkadaşlar.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, bu oyun rahatsız edici görüntüler ve açık şiddet ve kan sahneleri içermektedir.
Tamam. Başlayalım. Evet.
Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir sen bir sen koy, bir de ben. İlk kim koysun?
Tamam. Şunu şuraya koyalım.
Hmm.
Şu şapkayı sonra en evet son bir tane kalınca.
Son yapacağız. Ben bunu koyacağım.
Ben bunu.
Şöyle
Şu kapalı kadın Müslüman herhalde.
galiba. Sıra bende mi? Şu kapalı kadını koyacağım.
Evet. Ve sona arkadaşlar bu şapka kaldı.
Gerçekten.
üç, iki, bir.
Koy. İki, bir, koy.
Uy.
Gördüğünüz gibi ilk koydum.
Uy. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar. Şu başörtülü kadın değişmiş mi?
Çok değil. Bu değişmedi aslında. Şunu da yok et. Sıra sende.
Altta göz var.
Hayır, onu koyma.
Lütfen, çok merak ettim.
Onu hiç koymadın mı?
Ha, bu oluyor.
Hadi.
Hmm, sıra bende mi?
Hı hı. Evet Esma.
Yok, şu ağacı koyayım. Ya da yok, güneşi.
Hadi.
Oo, dev bir göz var arkadaşlar.
Yok, bunu değil. Şu çok kötüydü arkadaşlar. Ezilmiş bildiğin.
Ay. Şu robot da söz şarkı söylüyordu.
Hmm. Arkadaşlar bu psikoloji bozan bir oyun gibi ya. Şu ne?
Bakın.
Yok. Ya bunu ikinci kere. Bu da olmaz. Bu bunda bir şey yok ki. Oha! Bu ne?
Hakikaten neyse, ben de e, bunu koydum.
Uy.
Of.
Arkadaşlar şimdi bunu tekrar yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Bunu tam ortaya koyalım. Şimdi en korkunç şeyleri koyalım. Sende sıra.
Ee, şeytan korkunçtur.
Bu korkunç değil, normal.
Ha, korkunç.
Korkunç şu.
Aa, şu bir tanesinin kafası ezilmişti. Heh, bunu.
Şu.
Şu korkunç. En korkunçlarını koyuyoruz arkadaşlar şimdi.
Hmm. Şu biraz korkunçtu, gözü devdi.
Yok, o korkunç değil bence ya. Şu çok fenaydı ama şu.
Hmm. Bu mu?
Evet.
Ay evet, bu da.
Adamı zombini bir zombi gibi adamı yemişler.
Sence buradan en çok
Bu yok, bu korkunç değil. Bu bunu düşünürüz, düşünürüz. Oo, bu kesin. Ay pardon, onu şuraya koyalım. Heh.
ben bence son olarak bunu koyalım. En korkuncu da
Bence de. Arkadaşlar herhalde en korkuncu budur. Şu ortadakini kaldıralım. Sıra kimde? En son sen koydun, ben de o zaman.
koy bakalım.
Şu ne?
Şu.
Aa, bu çok korkunç.
Aa, bu çok korkunç.
Bu çok korkunç. Şöyle yaptı. De, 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 de.
Bizi konuşturuyordu.
Arkadaşlar şu. Bu niye çıkıyor? Bu, bunu biliyor mu? Bunu bilenler yorumlara abi bili abi biliyordu kesin. Ya da abla biliyor. Yani Esma'da Esma sen kaç yaşında? sekiz yaşında mıydın?
dokuz.
Aa, Esma dokuz. Esma sen dokuz. Pardon. Sen dokuz yaşındasın.
Evet.
Tamam. Esma'dan küçük olanlar abla ben biliyordum de. Ben on yaşındayım. Benden küçük olanlar abi biliyordum desin. Abi ağaç beni çok korkutuyor ya.
O üstünde kayıp ilanı var.
Ağaç. Missing yazıyor. Kayıp.
Kayıp ilanı.
Evet. Şu çok korkunç. Arkadaşlar kim bu kızı gördü? Bu kızı görenler...
Başka oyunlara bakalım mı?
Hı?
Başka oyunlara bakalım.
Yok ya. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıp tekrar normalini deneyeceğiz. Diğer siteleri deneyelim mi Sprunki'nin?
Aa, burada Poki'deki SUPRUNKİ var.
Aa,
Burada SUPRUNKİ var mı?
SUPRUNKİ mi var burada?
Hmm.
Aynısı da olabilir.
Bilmiyorum. Biraz uzun sürecek.
Evet. O yüzden durduralım arkadaşlar.
Durduralım mı o zamana kadar? Biz kesiyoruz videoyu.
Arkadaşlar ikinci siteyi deneyelim mi?
Bence ikinci siteyi deneyelim.
Bence de.
Aynısı mı? Yok, aynısı değilmiş.
Bu ne lan?
Yani bir sürü SUPRUNKİ oyunu var burada.
Oha, Sprunki'nin bu kadar çok oyunu mu var? Aa, aa, aa.
Bunu açalım mı? En korkuncu.
Yok, şu daha korkunç değil mi?
Aa evet, bu daha korkunç.
Şu şu daha korkunç bence.
SUPRUNKİ aşama dört. Ay arkadaşlar çok heyecanlı. Oyna.
Arkadaşlar ışıkları kapatalım diyeceğim.
Play game.
Işıklar kapanınca da çok bir şey değişmeyecek.
Hakikaten arkadaşlar gündüz perdeler de kapalı yani.
Evet. Yani.
O kadar aydınlık oda.
Arkadaşlar sizi sık böyle sıkmamak için bize on saat, size bir saniye sürecek şimdi.
Evet arkadaşlar. Bize göre yani on saat bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar yetmiş dokuz dakikadır bekliyoruz. Salladım bu arada. Arkadaşlar üç dakika olmuştur gerçekten. üç dakikadır falan bekliyoruz hala. Değil mi Esma?
Evet.
üç dakika olmuştur bence.
Öf, yine bek.
Arkadaşlar bu açılma, açılırken kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Eğer bunu beş saat aha aç.
Açıldı.
Aa, normalmiş bu.
Ya aynıymış, bu kadar bekledik.
Ya bir dakika bir çıkma, belki bir fark vardır. Bir dakika şapkayı koyalım. Şapkayı koyalım. Şapka ne yapıyor?
Şapka da aynıdır. Bak dedim sana diğer siteye girelim diye.
Arkadaşlar her şey aynı.
Arkadaşlar bu kadar beklemiş.
Neyse arkadaşlar bundan çıkalım. Poki'ye girelim.
Ee, Poki'dekine girelim. Hah, Poki. Ya.
Poki. Poki orada Esma. Bak yüzüne madalyayı sokar. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
SUPRUNKİ. SUPRUNKİ.
Arkadaşlar.
Bak bu da aynıysa çıldıracağım.
Fotoğrafı aynı olabilir hatta.
Bir.
Arkadaşlar siz önceki
Burada yazıyor ki Niyanko B F LOL tarafından.
yapıldı herhalde. Ama o gerçek. Ee, çok yaşa. Evet arkadaşlar, Esma'nın yüzünü boyadığımız bir video isterseniz lütfen like atın.
Hayır.
Bakın burada kalemler hazır.
Hayır arkadaşlar.
Hazır kalemler. Arkadaşlar lütfen yapın. Yaparım bak. Esma gel buraya.
Saçmalama. Açıldı.
Ha açıldı. Bayrak geldi. Ya aynı ya.
Ya.
Abi.
Aa, biz ikinci sitede hani korkunç olan tıklamıştık ya. Başka bir şey tıklayalım. Belki aynı çıkmaz. SUPRUNKİ virüs.
Oha. Virüs mü yapacak?
Ha.
Oha videoya bak. Arkadaşlar videoyu izleyelim mi? Ama çok uzun, on dokuz dakika.
Hakikaten.
Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim bence. Neyse arkadaşlar.
Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.
Esma'nın yüzünü boyamamı istiyorsanız like atın. Bu videoya bu bu videoya beş like gelirse sonra
Benim de Ali eğer beş like gelirse ben Ali, Ali de benim yüzüm boyayacak.
tamam ama ne istersek.
Tamam. Taş kağıt makas yapacağız.
Kabul mü?
Kazanan istediği boyayı seçip yüzünü bir kere boyayabilir.
Evet.
Sonra bir daha taş kağıt makas yapacağız. Kazandıkça boyayacağım ben Ali'nin yüzünü.
Ben de. Arkadaşlar beş like. Bakın çok az. Çok az.
Çok az lütfen.
Zaten kanala az like geliyor. Bakın beş like.
Gelmezse de canınız sağ olsun, belki yaparız.
beş like. Yaparız. Bugün yaparız ama.
Evet.
Bugünün saat altıya kadar. altıya kadar. altıya kadar.
Esma ben duracağım. Ben altıya kadar duracağım.
altıya kadar olacak.
Saat bence iki buçukta yapalım. on iki, on iki otuz dört geçiyor. iki buçukta yapalım.
Evet bir beş saat. Yok ya, çok oldu. Neyse arkadaşlar ya. Eğer beş like ne zaman gelirse, yani bugün içinde.
Bugün için mi?
Bugün saat al
Gelmezse arkadaşlar sağlık olsun. Gelmezse biz iki buçukta yaparız.
gelmezse yapmayacağız ama. Lütfen yapın arkadaşlar biraz.
Sıkılırsak belki yaparız ama.
Evet. Hayır, yapmayalım.
Belki yaparız belki.
Bu arada arkadaşlar benim video benim videolarımı İngilizceye çevirmek isteyen, yani İngilizcesi iyi olan biri varsa bunu lütfen yapsın.
Yaparız ama videoyu çekmeden.
Aylık yüz lira veririm.
Saçmalama.
Şaka yapıyorum.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan.
Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.
Evet, Esma'nın yüzünü boyamayı açıkçası çok istiyorum.
Ben de Ali'nin.
Yani arkadaşlar lütfen like atmayın.
Biz bu videodan sonra video çekmeden yüzlerimizi boyayalım.
Hayır, çekelim. Takipçi, <laughs> takipçilerimiz de görsün.
Tamam.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Eğer like atıp abone olmazsanız Ali'yi vuracağım.
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım. Kanala abone olup videoya like atın.
Ne olmayı ve like atmayı.
Canınız sağ olsun abone olmayıp like attıysanız ama lütfen olun.
Evet arkadaşlar.
Lan bu sallandı demin. E, a- arkadaş.
Deprem olmalı.
Hayır, masaya ben vurdum.
Ne olmasın.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu kadar izlemişsinizdir.
Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın.
Kalın.